Sova. Sova ne alayım? Çabuk bir karakter söyle.
Al kafana göre.
Çabuk söyle.
Ya al zaten I S O taşıyacak bizi.
Ya çabuk söyle.
Ne alaka lan?
Oğlum al hadi al bir şey.
Şimdi almın aldın.
Ya ne alaka?
Al, al bir şey.
Phoenix mi oynayayım burada ya?
Entry direkt geldin, entry kilitledin, taşıyacaksın. Ben, biz geriden izleyeceğiz seni.
Yok ya. Hayır hayır. Sen önden git, ben takip edeceğim.
Taşıyayım. Sova bir şey soracağım.
Sor kanka.
En sevdiğin T R'deki beş il.
İzmir, Ankara, Eskişehir, Bursa, Muğla.
İzmir'i başa koyması beni benden aldı abi.
Spike A'da düştü.
Sova Reis beni vurdu, onu öldür.
Aa,
Onu öldürmezsen sana daha çok soru sorarım. Ve cevabını alana kadar bırakmam. Sova,
Efendim,
sence globalleşen dünyada Valorant'ın yeri neresi?
Ya dayı van ya.
çöp.
Peki sence Beşiktaş Belediyesi çöp toplama konusunda iyi mi?
Vallahi İstanbul'da hiçbir bilgim yok belediyeler hakkında.
Nerede ikamet ediyorsun?
Nerelisin dayı sen?
Ben İzmirliyim.
Oo.
Baba İzmir'in neresi?
İzmirli misin?
Seküler kale.
İzmirli misin?
Bayraklı.
değişik mi?
Bayraklı da çöp.
Değişik mi? Salak.
Bayraklı'da çok bayrak var mı?
Seviyor musun? Buca da çöp.
Sova bir şey soruyoruz burada ya. Genel kültür ya.
Ha?
Sova İzmir'in belediye
Baba ben hiç sevmiyorum.
Evet.
başkanı kim?
Efendim anlamadım az önce.
Azar siktir etmek lazım.
İzmir'in belediye başkanı kim Sova?
Tunç Soyer.
Bilmiyorum, ben şu an Ankara'da yaşıyorum.
Gir gir.
İzmirliyim ama Ankara'da yaşıyorum.
Ne yapıyorsun Ankara'da?
Ankara'nınki kim?
Gir lan gir gir.
Efendim?
Ankara'nın belediye başkanı kim?
Oğlum birileri bir yerlere girdi.
Ankara Mansur Yavaş.
Ya bu ne oğlum?
Arda önünde.
Ultim hazır değil.
Abla yetişmedi be. Abla bekle geliyorum.
Aa, gör gör gör. Bak buradayım.
Abla geliyorum abla.
Bak.
Zayıflatıyorum.
Ablam geliyor.
Hedef etkisiz.
O.
Sana dikkat et, Reyna gelmiş olabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedim ama.
Bir düşman kaldı.
Güzel uyarı.
Suçlu benim ama dedim.
Solda olabilir.
Son on saniye.
Kaptım Spike'ı.
Neredesin?
Tek tabanca.
Dedim sana. Bro, infolar çok iyiyiz.
Olmaz mı? Dikkat!
Ben senin infoyu yakalayamadım ama. <laughs>
Bu yarının son turu.
Olsun ablam.
Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın.
Sova bir şey soracağım.
Sovası kuşu. Yağmacı atar mısın canım?
Sova bir şey soracağım Sova.
Sor. Sor kanka sor.
Murat Kurum alabilir mi İstanbul'u?
Ne?
Murat Kurum İstanbul'u alabilir mi?
O kim tanımıyorum.
Nasıl T C vatandaşısın ya? Eski bakan.
Umur, umurumda değil T C'ler.
Şimdi bakmayan.
Oye! Canavar geliyor.
Bakamıyor, gözü bozulmuş.
Spike düştü. Dikkatimi dağıtmayın.
Aldım onu kanka. Amma. seksen Sage.
Nerede ki? Info yok.
Şey şeyde. E, T P'nin orada.
Emre abi bir şey yap şu Spike hallet be.
<laughs> Hadi Sobiş.
Ama götümüz sana emanet ha.
Oo yüz otuz bir reis. Reis yüz otuz bir yetmiş sekiz. Hepsi low. Çok low. Erdem ne yapıyordun?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şeyde kaldı uzun da.
Hemen iyileşme.
<laughs> Çok iyileşsin.
Enerji.
Bir düşman kaldı.
Oy oy. Ay. Ay.
<laughs> Sana geliyor bence Sova.
Sova be.
Dikkat et sağa.
Oy oy.
Seni öldürürse vicdan azabından yaşayamam.
<laughs> Çocuk niye böyle ya?
Taraf değiştiriliyor.
Sova bir şey soracağım.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyin.
Sor kankam sor.
Kraliçe öldüğünde üzüldün mü?
Üzüldüm. Depresyona girdim.
Yapma be gençsin
Kraliçe kim lan?
Elizabeth.
Teğmen.
Antidepresan falan aldın mı?
Aynen öyle.
Ya Elizabeth.
Vak
Yok, bunlara gerek duymadım.
<laughs>
o,
Kendimi alkole verdim.
Oo.
vakti gelen gidiyor be kardeşim, yapma be.
O yüzden gözün öyle oldu.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden oldu gözüm.
Abi hikayeyi çözdük.
Ne diyorsun?
Amına koyayım Charles bu kadar üzülmedi, dramatize etmedi olayları.
Ha, tamam.
Niye etsin amına koyayım, tahta geçti.
<laughs>
Doğru.
<laughs>
Peki için de aynı şeyi söyleyebilir miyiz sence Sova?
Gönderin şunu.
<laughs>
Onun ben doğmamış çocuğunu, torununu s**.
Onu lan dur.
Odaklanıyor.
Ablam içerik iptal.
<laughs> Ya kırparız neyse ki teknoloji. İyi ki gelişmiş ve var.
İptal.
Demek
Buradalar.
Evet.
buradayım da burada.
Ancak Reis yetmiş vurdum. Can çok az önceden de olmasın ya.
B'de düşman görüldü.
Helal olsun Sova.
Etkisizleştirildi.
Spike B'de düştü.
Çok dart at, çok dart.
Bir düşman kaldı.
Çekin şuradan.
Of, çok iyi oldu.
Kanka gidip vurayım ne olur.
Evet, Pingi sabit A F K.
Ben vurabilir miyim lütfen? Lütfen. Gelmeyin abi gelmeyin.
Sova bir şey soracağım.
Sor kanka.
Hep böyle attığını tutturur musun?
İşte
Ya
Ya. Ne oldu?
Aynen öyle tuttururum.
Ne oldu?
Güzel.
Bunu biraz düşüneyim.
Sabah bir şey soracağım.
Allah bu da baş.
Sor.
Ankara'da ne iş yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Abla rol çalıyorsun.
İngilizce öğretmenim, yirmi beş yaşındayım.
Bir şey dedim, iki şey sor. Ya. Bana İngilizce öğretir misin?
Oo.
Param varsa öğreteyim.
Var.
Oy.
Ha var yine var ya.
Tamam.
<laughs>
Yok.
Money money money.
Öğretmeyeyim, vazgeçtim.
Ya. Öğret.
I am sorry ne sorry.
Görüldüler. Hedef.
Ben lurkluyorum.
Kanka.
Beni bekleyin.
Çok oku.
Aa, ya, bana bakıyor.
kırk vurdum.
Bana bakıyor. <laughs> Kancı konuşma. Niye konuşmak için W'ye basmamız lazım ya? W ne be ya?
Veya.
Döndü bunlar.
Sova bir şey soracağım.
Sarmal bomba çıktı.
Sor.
Sence benim main'im hangi karakter?
Olmadı.
Yanlış. Hadi bir hak daha.
Spike yerleştirildi.
Reis mi?
Pembe diyorum bak. Bir daha düşün.
Bir düşman kaldı.
İçinde. Helal. Düşündün mü Sova?
Aklıma gelmiyor ya. Bir sürü şey var. Karakter var.
Bak pembe diyorum, ipucu veriyorum.
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Pembe hangi karakter var oğlum? Astra mı?
Kara değil mi o da? O kara değil mi?
Bak Meksikalı.
Son sayı.
Sky var, Astra var.
Bak Milf diyorum.
Pembe.
Bunu unutmayın.
Milf gelmiyor.
Mor kanka, mor mor.
Reyna mı?
Aynen.
Helal olsun Sova. Çok iyisin ha. Sova hangi üniden mevzusun?
Efendim?
Hangi üniden mevzusun?
Hacettepe.
Maşallah.
Hmm.
Sana helal olsun.
Tek İçimden tahmin ettim ama olsun.
Olsun için-
sekiz üniversite var.
Ankara'da Ankara
Bura. Bura.
Ben Gazi'ye gidecektim.
Ankara'da o yüzden kaldım.
Bura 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 bura.
Ankara'da ne olmuş?
Gazi çöp.
Deme be.
Ar- Ülkücü abi orası.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi çöp.
Burada çok kişi var.
Sen benim memlekete gidecektin mis gibi.
Dikkat ben burayı yakacağım.
Çalışacaktın.
Kanka ben bir yine Sage'i aldım.
İngilizce öğretmenliği mis gibi.
Bir düşman kaldı.
Gidecektin Eskişehir'e dayı.
Vuracağım
On numara.
Kanka bana bir şey oldu.
İyi savaştı. Dolduruyorum.
Onu ben vuracağım.
Hop yukarı. Dolduruyorum.
Ya ben vuracağım. Ya, kapı.
Ama o Sova'yı vurdu, onu ben vuracaktım ya.
Sova.
Baştan söylüyorum. Devam mı?
Efendim?
Kendine çok iyi bak.
Ona
Vallahi emanetsin.
Sen de.
İyi dersler yarın.